Selamünaleyküm değerli gönül dostları. Bir başka özel mekanda yine sizlerle beraberiz. Şu an neredeyiz? Cirane Mescidi'nin hemen önündeyiz. Huneyn Gazvesi'nden sonra ganimetlerin toplandığı, dağıtıldığı ve aynı zamanda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine dışında umre için niyet edip ihrama girdiği mekandayız. Evet, Cirane'den bütün gönül dostlarına selam ediyoruz. Allah'a emanet olun.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli dostlar, şu an Cirane'deyiz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Huneyn Savaşı'nda alınan ganimetleri buraya gönderdi. Kendileri Taif'e devam ettiler. Taif seferinden sonra Allah'ım Taifliler bana gelsinler diye dua ettiler. Sonra kendileri buraya ganimetleri dağıtmaya geldiler. Taiflilere dua ettiği için bana gelsinler diye bir müddet onların gelmesini beklediler. Ama onların gelmesi gecikti. İnsanlar daralmaya, acele etmeye başladılar. Peygamber Aleyhisselam'a artık ganimetleri dağıt, bekleyemeyiz dediler. Hatta bir tanesi geldi, elbisesinden tuttu, asıldı. Adil ol ya Resulallah dedi. Peygamber Aleyhisselam, ben adil değilsem kim adil olacak dedi. Hazreti Ömer hiddetlendi. Müsaade et, vurayım dedi kellesini. Peygamberimiz dedi ki hayır.
Ve şu öğüdü verdiler. Gelecekte bu adamın nesilleri gelecek. Onlar öyle namaz kılacaklar, öyle oruç tutacaklar ki sizler namazlarınızı, oruçlarınızı bunların namaz ve oruçlarının yanında küçümseyeceksiniz. Bunlar Kur'an okuyacaklar ama okudukları buradan aşağıya geçmeyecek. Onlar okun avı delip geçtiği gibi dinden çıkıverecekler buyurdu. Bizleri de uyardı bu konuda. Değerli dostlar, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ganimetlerin %80'ini mücahitlere dağıttı. Geri kalan kısmı Allah ve Resulüne aitti. Geri kalan kısmı da müellefe-i kulüp dediğimiz yeni Müslüman olanlara dağıttılar. Verirken çok cömert davrandılar. Malik bin Avf'a 100 deve verdiler. Safvan'a 100 deve verdiler. Safvan geldiğinde develere develere baktı. Bunları mı istiyorsun dedi. Evet, bunları istiyorum dedi. Al, hepsi senin olsun dedi. 100 deve aldı. Sevinçten koşa koşa Mekke'ye gitti. Sülalesinin yanına vardığında yetişin, yetişin, peygamber çok cömert. Bu hak peygamberdir. Siz de iman edin. Hiçbir şeyi esirgemiyor. Her şeyini veriyor dedi. Ve insanlar Müslüman oldular. Değerli dostlar, Ensar bir kenarda mahzun mahzun bekliyordu. Peygamber aleyhisselam onlara hiçbir şey vermedi. Onlar da kendi aralarında konuşmaya başlayınca Sa'd bin Ubade Peygamber aleyhisselama geldiler, durumu izah ettiler. Efendimiz aleyhisselam sen de aynı mı düşünüyorsun dedi. Ben kavmimin lideriyim dedi. Toplayın Ensar'ı dedi. Topladılar. Peygamber aleyhisselam geldi. Onlarla uzun bir görüşme yaptı. Ne diyorsunuz dedi. Sorular sordu. Onlar anlattılar. Diyebilirsiniz dedi. Peygamber Mekke'de yaşayamadı. Bize geldi. Ona biz sahip çıktık. Davasına biz sahip çıktık diyebilirsiniz. Ben de size şunu söylüyorum. İnsanlar davarlarla, koyunlarla, keçilerle, develerle ganimet alıp giderken siz ganimet olarak Resulullah alıp gitmeye razı mısınız dedi. Ensar razıyız dediler. Zaten üzülüyorlardı. Peygamber aleyhisselam Mekke'yi fethetti. Artık burada kalabilir diye endişe ediyorlardı. Peygamber aleyhisselamın Medine'ye kendileriyle beraber gideceğini duyunca çok sevindiler. Mutlu oldular. Razıyız ya Resulallah dediler. Ve Peygamber aleyhisselam şunu anlatmak istedi değerli dostlar.
Gerçekten Allah'ın rızasını isteyenler hiçbir şey istemezler. Yunus Emre bunu ne kadar güzel ifade etmişler. Cennet cennet dedikleri birkaç köşkle birkaç huri, isteyene versen onları, bana seni gerek seni. Cennet 7 kat değerli kardeşlerim. 8. kat Vakıa suresinde Cenab-ı Hakk'ın وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ diye ifade ettiği, hiç hesap kitap görmeden cennete uçup gidecek insanlar. İşte 8. kata gidecekler. Dünyada sadece Allah'ın rızasını istedikleri için ahirette de orada sadece Cemalullah'la müşerref olacaklar. Cemalullah'ı görünce zaten başka hiçbir şey istemeyecekler değerli kardeşlerim. Allah bizi de inşallah ve sâbigûne sâbigûndan eylesin. Allah'ın rızasından başka hiçbir şey düşündürmesin. Sadece Allah'ın rızasını düşündüğümüzde zaten bütün dünya bizim emrimize girecektir. Ganimetler dağıtıldı. Taifliler geldi. Ganimetleri ve esirleri istediklerini söylediler. Peygamber aleyhisselam geç kaldınız dedi. Ama ben hisseme düşen esirleri veririm dedi. Öğle namazına gelin dedi. Öğle namazına gelince insanlar Peygamber aleyhisselam bana düşenleri, akrabalarıma düşenleri, köleleri, esirleri geri veriyorum dedi. Bunu duyan tüm mücahitler bizler de hissemize düşen esirleri, köleleri sahiplerine veriyoruz dediler. Taifliler çok mutlu oldu. En mutlu olan da Peygamber Aleyhisselam'dı. Çünkü hayatı kölelikle mücadele geçmişti. Dinimiz bizden bunu istiyordu. Bu şekilde kölelik konusunu da en güzel şekilde Peygamber Aleyhisselam çözmüş oldu. Değerli dostlar, şu an Cirane'deyiz. Cirane kuyusunun yanındayız. Peygamber Aleyhisselam buraya geldiğinde şöyle kuyuyu bir eşeledi. Su çoğaldı, insanlar içtiler. Bir müddet kaldıktan sonra da buradan ihram giyip Mekke'de umre yapıp geldiler. Onun için bazı Müslümanlar Peygamber Aleyhisselam buradan umre yaptı diye gelip buradan bir umre yapmaya gayret ederler. Allah-u Teala <clears throat> bizlere de gelip burada umre yapmayı, Peygamber Aleyhisselam yaşadığı olayları anlamayı, hayatımıza geçirmeyi inşallah nasip ve müyesser eylesin.
Değerli dostlar, Cirane'den, ganimetlerin dağıtıldığı yerden, sulak araziden yeryüzündeki tüm gönül dostlarımıza gönülden selam ediyorum. Allah'a emanet olunuz.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.